Merhabalar, içeriğime hoş geldiniz. Bugün fırında hindi sote yapacağız. Fırın poşetinde. Bunun için e, kuşbaşı hindiye ihtiyacınız var. Böyle soğana ihtiyacınız var. Birazcık sıvı yağ, böyle çay bardağıyla biraz portakal suyu, iri doğranmış üç tane patates, sarımsak, tuz ve yeni bahara ihtiyacımız var. Bir de böyle karıştırmak için kap. Malzemelerimizin hepsini e, bu arada hindimiz göğüs kısmından e, kuşbaşı iri doğranmış. Bunların hepsini kaba döküp e, güzelce tuz ve yeni bahar ve malzemeler birbirine geçsin diye güzel biraz şöyle hafiften ovalayacağız. Güzelce bir karıştıralım. Patatesimizi de dökelim. Tuzumuzu, yeni baharımızı atalım. Sıvı yağ, portakal suyu ve yeni baharımızı da şöyle üzerine serptikten sonra soğanımızı koyduk. Güzelce elimize şöyle bir e, ovalayıp karıştıralım. Sonrasında poşetin içine koyup e, bu arada yüz seksen derece ön ısıtmanızı ayarlayın fırınınıza. Isına dursun. Sonra poşetimizin ağzını güzelce bağlayıp e, üzerine bir iki delik açacağız ve tepsiyle fırına yerleştirip böyle bir buçuk saate yakın bir pişmesini sağlayacağız. Portakal suyumuzu da dökelim. Yeni baharımızı, sarımsağımızı, bütün malzemelerimizi koyduk. Şimdi bir e, güzelce ovalayalım bir. Malzemelerin şöyle karışımını, yağla buluşmasını sağlayalım. Geçişkenliğini sağladıktan sonra da poşetin içine koyalım. Şimdi ısıya dayanıklı fırın poşetimizin içine e, bu ovalamasını gerçekleştirdiğimiz malzemelerimizin hepsini güzelce dolduralım.
Fırın tepsimize doldurduğumuz poşetimizi yerleştirdik. Şimdi bıçakla şöyle üzerine üç beş tane delik açalım. Pişmesi daha rahat ve güzel olsun. Bu delikleri açalım ki içeride oluşan buharla genleşme yapıp torba şişmesin. Sonra yırtılır, malzemeler dağılır. Güzelliği kaçmasın. Böyle içeride oluşan buharı atar bu delikler. Hem pişmesi daha güzel olur. Şimdi yüz seksen derece ön ısıtmasını yaptığımız fırınımıza güzelce yerleştirelim ve pişmeye bırakalım. Evet, gayet güzel pişiyor. Az kalmış. Şöyle bir yirmi dakika kadar daha bekleyelim. Tam lezzetinde pişmiş olacak. Bir buçuk saate yakın yüz seksen derece ön ısıtma yaptığımız fırınımızda pişmesini gerçekleştirdik. Şimdi fırınımızı kapatıp yemeğimizi çıkarttık. Poşetin içinden şöyle bir kabın içerisine güzelce alalım. Evet, harika pişmişler. Şöyle servis tabağımıza aktaralım. Hindi sevmiyorsanız ya da zor yiyoruz diyorsanız bu yöntemle, bu lezzetle hindiyi kolay tüketeceğinizi düşünüyorum. Bu yemeğimizi onun için yaptık. Biz bu şekilde kolay tüketebiliyoruz hindiyi. Tavuklar artık eskisi kadar tüketmesi kolay değil çünkü. Menümüze biraz daha hindiye doğru geçiş yapalım diye düşündük biz de. Umarım siz de bu lezzeti beğenirsiniz. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz lütfen abone olsun. Pusula Çağlayan ailesi büyümeye devam ediyor. Abonelikleriniz bizim için çok kıymetli. Bu güzel aile sizlerle güçlü. Süper teşekkürlerinizi de bizden esirgemezseniz kanalımıza maddi desteğiniz de olur. Evet, şöyle suyunu da yemeğimizin üzerine gezdirelim. Sudaki lezzet başka bir şey. Ekmeğimizi banarız belki.
Mehmet Şef gibi şamandıra yapamayız belki ama <laughs> ona da buradan çok selamlar olsun. Evet, hindinin e, göğüs kısmından elde ettiğimiz güzel bir yemek oldu. Şahane bir hindi fırınlama yapmış olduk. Böyle patates, sarımsak, portakal suyu, soğan lezzetleriyle birlikte. Kullanmış olduğumuz yeni bahar çok kıymetli. Bu baharat e, bu istemediğiniz kokuları da hem bastırıyor. Yemeğin lezzeti o yüzden daha güzel oluyor. Dediğim gibi bir deneyin. Biliyorsunuz damak aşkı yaşamayacağınız şeyleri pek tarif etmeye şey yapmıyorum. İçeriklerimi genelde güzel ve lezzetli yemekler, tatlılar için çalıştırıyorum. Yani çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu yöntemle bir kere bir deneyin. Beğeneceğinizi umuyorum zaten. Şimdiden afiyet olsun. Yeni içerik ve çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şöyle pişmesini de bir görün, görün, görün. Malzemeleri şöyle içinde bir görün. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişmiş. Hmm. Muhteşem. Afiyet olsun.